Sergimiz 6-27 Mayıs tarihleri arasında Galeri Diani'de gerçekleşecek. Sergideki eserler 2016 yılının sonlarından bugüne kadar ortaya çıkan çalışmaların bir seçkisinden oluşuyor. Tuval resmi, yağlı boya tuval resimlerinin yanı sıra karışık teknikle yapılmış eserler de mevcut. Aynı zamanda çeşitli boylarda desenler de görebileceksiniz. Bunlar bir araya gelişleri tamamen günlük hayatın içerisinden alıntılarla gerçekleşti. Genellikle çok fazla hazırlık yapmadan bir plan çerçevesinde hareket etmiyorum. Karşılaştığım rastlantıları resmin teması haline getirmeyi önem veriyorum. Burada da o şekilde oldu. Resimlerin yarıya yakını ortaya çıkmışken Tehan Carapoulos'un Sonsuzluk ve Bir Gün filmini seyrettim ve o sırada çok vurucu bir sahneyle karşılaştım. Orada şair şöyle söylüyordu, başka bir şairle, kendinden 100 yıl önce yaşamış bir şairin şiirlerini tamamlamaya çalışırken yarın ne kadar sürer diye soruyordu. Buradaki endişe tamamlanma endişesiydi. Çünkü o şiirleri tamamlamadan hayatının sonlanmasından endişe ediyordu. Çünkü hastalığı nedeniyle de birkaç günü kalmıştı. Bu aslında hepimizin tamamlanma endişesiydi. Sanatla uğraşan, uğraşmayan herkesin yaşam içerisinde bir tamamlanma arzusu vardır. Bu benim için de çok gözlem alanı oluşturdu. Bunun dışında cevap, yarın ne kadar sürer sorusunun cevabı sonsuzluk ve bir gün. Buradaki cevap da bize çok çeşitli çağrışımlar yapıyor. Bu çağrışımlardan bir tanesi de zamanın kişiselliği. Bunu fark ettim ve çok heyecanlandım. Benim de uzun süredir üstünde durduğum şey zamanın kişiselliğiydi. Şöyle anlatayım bunu. Mesela bir çocuk için aynı zaman dilimi farklı algılanıyor. Bir karga için farklı. Bir hasta birisi için, uyuyan birisi için aynı zaman dilimi çok farklı şekillerde algılanıyor ve bu benim için üstünden geçemeyeceğim bir konu haline geldi ve bunu ben yıllardır üstünde çalıştığımı fark ettim. Bu sergide de bu çalışma final haliyle bir arada görülecek. Çocuk figürleri görüyoruz. Otoportreler var sergide. Peyzajlar göreceksiniz. Burada teknik olarak malzemeden duyduğum heyecanı çok ben de fark ettim ki çok etkin biçimde görülebiliyor.
Bunun dışında temaya boya sürerken ulaşıyorum. Yani boyarken atölyede şöyle bir şey oluşuyor. Sürdükçe tema kendini belirginleştiriyor ve bu yine de esnek oluyor. Resimlerin her birinin kendi farklı sorunsalı var. Bu plastik sorunlar olabiliyor, temayla ilgili de olabiliyor ama her biri farklı sorunsalla ilişkili. Yani tek bir skalada ilerlemiyor. Konularım çeşitli, boya sürüş çeşitli deneysel şeyler yapmaktan çok keyif alıyorum. Elbette ki çok önemli ekollerin uzun süre etütlerini yaptım. Ancak onların da biraz zorlayacak deneysel çalışmaları da işin içine dahil ettim. Ben çok heyecan duydum. Galerimizde benden önce de çok güzel sergiler yapıldı. Herkesi bekliyorum sergimize.